Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bu hafta sırlar ortaya çıkıyor. 19-25 Mayıs haftasını konuşuyorum. Bu hafta kim arkandan ne çevirmiş, kim aslında ne yapmaya çalışıyor, bir işin gerçek yüzü neymiş, hepsini öğreneceğim bir dönem başlıyor. Özellikle hani aklımda birisi var, acaba o bir şeyler mi karıştırıyor diye düşünüyorsan bu hafta gerçekleri öğrenebilirsin. Ve Merkür-Uranüs Algol kavuşumu olacak. Bunlar senin özellikle sosyal alanında, arkadaş çevrende, iş çevrende bir takım ihanetlerin gündeme gelebileceğini veya dost zannettiğin insanların aslında arkandan kuyunu kazdığını görebileceğini işaret ediyor. Ani kopuşlar gerçekleşebilir, insanların maskelerinin düşmesi seni şaşırtabilir ve hayal kırıklığına, güven kaybına uğratabilir. Fakat olumlu tarafı yok mu? Elbette ki var sevgili yengeçler. Bir insanın maskesi düştüğünde görünen manzara bazen düşündüğümüzden çok daha kötü olabilir. Hani ay bu insan nasıl bir insanmış ya, öf bak gerçek yüzünü gördüm deyip ondan uzaklaşabilirsin. Bazen de düşündüğünden çok daha hiç ummadığın insanların hatta ne kadar fayda getirebilecek insanlar olduğu ya da ne kadar iyi insanlar olduğunu görebileceğin bir süreci de işaret eder. Maske düştüğünde arka planda ne varsa biz onu göreceğiz. Bazıları düşündüğümüzden iyi olabilir, bazıları kötü olabilir ama öyle ya da böyle gerçekleri göreceğiz. Özellikle arkadaş ortamlarında, iş ortamlarında böyle arkadan iş çeviren, kendine yer açmaya çalışan, sürekli kendine yontan insanlar varsa bunları göreceğin, gerçek dostluklara yer açacağın bir hafta başlıyor. Kariyer hayatında Satürn'ün testi başlıyor artık bundan sonra sevgili yengeçler. Kariyer evine Satürn gelecek ve uzunca bir süre artık orada kalacak. Yıl sonunda tekrar bir retrosu var ama artık Satürn senin için kariyer demek olacak. Peki bu ne anlama geliyor? Oyun bitti diyor yengeçler. Deneme yanılmalar bitti diyor. Artık bundan sonra başarı zaman içinde gelecek veya geçmişte emek verdiğin şeyler varsa, hani uzun yıllardır bir şeye emek vermişsindir. Bir konu üzerinde uzmanlaşmaya çalışıyorsundur. Tek bir konuya odaklı çalışıyorsundur. Artık bunlarla ilgili meyveleri toplayacaksın Satürn dönemin başlayınca. Yani bir uzmanlık <clears throat> almak olabilir, bir işte belli bir noktaya gelmek olabilir. Bunları yaptıysan, eğer kendini geliştirdiysen Satürn'ün ödülleri kalıcı bir şekilde 25 Mayıs'tan itibaren artık hayatına gelmeye başladı. Verdiğin emek, gösterdiğin sabır, çalışma disiplinin ödüllendirilecek diyor.
Ama eğer bugüne kadar sürekli olarak işte iş değiştirdiysen ya da bir konuda uzmanlaşmak, bir şeyi öğrenmek yerine üstünkörü geçiştirmeyi tercih ettiysen, gün kurtarmayı tercih ettiysen yengeç, hani şunu yapayım şuradan şu gelsin böyle kısa vadeli gittiysen bundan sonra artık hayat diyecek ki ciddi konular ön planda olmalı sevgili yengeç. Yani bugünden yarına, bir hafta sonraya değil, geleceğine yatırım yapmalısın. Dolayısıyla daha kalıcı şeylerin peşinden koşmalısın. Bu konuda önün açılacak. Böyle kısa vadeli şeylerden kazanma durumları artık birazcık yavaşlayacak yengeç burçları için. Ama güzel olan tarafı şu, kalıcı prestij ve uzun vadeli başarının önü açıldı artık sizin için yengeçler. Her ne yapıyorsanız hep geleceğe tohum atacağınız bir zaman başladı. Bir kursa yazılırsınız, bir eğitim alırsınız veya kendinizi geliştirmek için, gelecek planlarınız için ufak da olsa bir adım atarsınız. Bu artık gökyüzü diyor ki ben bunları destekliyorum. Bugünden yarına yaptığın şeyleri artık desteklemiyorum diyor. Ve eğer ilişkilerinde de hani sürekli bir ayrıl barış durumları varsa ya da doğru kişiyle karşılaşamama gibi sorunlar yaşadıysan bugüne kadar gökyüzü diyor ki artık seçici olma zamanın yengeçler. Hani hayatına kimi alacağını seçeceksin, herkese belki mavi boncuk dağıtmayacaksın ya da sadece hoşlandım diye birinin peşine düşmeyeceksin. Artık o kişiyle ben ne kadar gelecek inşa edebilirim? Bunları düşünme zamanı olacak senin için ve ciddi ilişkilerin de aslında senin için kapısı açılmış olacak. Ve kendine ait bir iş fikrin varsa belki bu fikir çok uzun zamandır aklında. Şimdi gökyüzü diyor ki Satürn'le birlikte başla. Stratejik ol, yapıyı iyi kur, iyi düşün, iyi planla ve artık başla. Uzun vadede kazanacağın bir dönemin kapıları açılıyor olacak. Ve aynı zamanda böyle bu hafta şunlara da dikkat et. Birileri ifşalama peşine düşebilir seni. Yanlış bilgileri aktarabilir. Senin hakkında hani bak böyle dedi, şöyle dedi gibi hani sanki seni ifşalarcasına ya da seni zor durumda bırakmak amacıyla bir takım hamlelerde bulunabilir. Bu kişilere karşı çok dikkatli ol. Belki iş yerinde, belki sosyal arkadaş çevrende olabilir bu kişiler. Veya aşk hayatında, hayatında birisi vardır ya da aklında birisi vardır. Onunla ilgili artık gerçekleri görmeye başlayacaksın. Yani bu kişi senin hayatında kalıcı mı değil mi? Bunu göreceksin yengeçler. Bundan sonra artık iş ciddileşiyor. Hani böyle günlük geçiştirmeler değil, geleceğe dönük ilişkiler kurmaya başlayacaksın ve bu konuda da karar vereceksin. Bu kişiyle yoluma devam etmeli miyim? Hala onu düşünmeye devam etmeli miyim şeklinde. Aynı zamanda Bu hafta sosyal medyaya da dikkat et. Çünkü dijital anlamda hani oradan Instagram'dan işte bir takım uygulamalardan yaptığın paylaşımlar başka yerlere çekilebilir, yanlış etkiler yaratabilir veya birilerinin hesaplarında göreceğin bazı şeyler. Belki onu şununla gördüm, hani birini biriyle görmek ya da işte şöyle bir paylaşım yapmış, bak neyi gördüm, hani yalan söylemiş bana deyip böyle şaşıracağın gündemler olabilir. Ama gördüklerin tamamıyla bir yanılsamadan da ibaret olabilir. Mesela sosyal medyada birini biriyle gördün, belki o sadece arkadaşı. Hani hemen de böyle bir tepki vermemek gerekiyor. Bir başka açıdan hedeflerini yeniden belirleme zamanı artık hayal değil diyor gökyüzü. Strateji kuracağın ve hayata dair uzun vadeli planların peşinden gideceğin sevgili yengeçler. Fakat sana söylenilen yalanları duyacaksın. Bugüne kadar sana kim yalan söylediyse, bugüne kadar kim arkandan iş çevirdiyse bunları göreceksin bu haftadan itibaren. İnsanlar olduklarından farklı göründülerse bu kişilerin maskeleri düşecekler. Bu kişi düşecek ve bu insanlar bir anda hani böyle aa diyeceğin, şok olacağın haberler bunlarla ilgili duyabilirsin. Özellikle de hani senin hoşlandığın kişiden hoşlanan yakınındaki bir kişi veya arkadaş ortamında senin önünü kesmeye çalışan bir kişi, iş yerinde seni manipüle etmeye çalışan bir kişi, bu haberler gelebilir, duyabilirsin. Hem sosyal medyadan hem bulunduğun ortamdan bu kişilere karşı uyanık olma zamanı başlıyor sevgili Yengeç Burcu. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Bireysel yorumlar için astroloji biliyorsunuz nokta atışlarını sizin doğum haritalarınız üzerinden yapabilir ve detaylandırabilir. Eğer ki istiyorsanız aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek